Daha mutlu olamam.
Daha çok mutlu olacağız. Söz veriyorum. Bak.
Çünkü sevmek böyle bir şey İnci. Her seferinde gidememek. Yenilmek.
Sen bile kalamazdın anne. Sakın. Çekil önümden.
Olmaz.
Çekil dedim.
O dediğim mümkün değil İnci.
Ne yapacaksın? Beni de mi kazan dairesine kapatacaksın?
Ben sana asla zarar vermem. Senin istemediğin bir şeyi asla yapmadım, yapmam da.
Yapmadın mı?
İnci, ben asla zorla bir şey yapmadım sana. Sadece mutlu etmeye çalıştım. Babanın yapmadığını yapıp seni dünyadaki bütün kötülüklerden korumaya çalıştım sadece.
Bana böyle bakmaya hakkın yok. Bunu yapma. Sanki sana kötülük yapmışım gibi bakma bana.
Ben şimdi buradan çıkıp gideceğim. Ve sen de buna engel olmayacaksın. Kendini acındırsan da, vicdansız olan benmişim gibi davransan da gideceğim. Böyle yaralı yaralı baksan da gideceğim. Her seferinde aynı şeyi yaptın bana. Ben haklı olsam da beni suçlu durumuna düşürdün. Ama artık yutmuyorum. Bitti.
Her defasında sordum sana, her defasında. Benden korksan da benimle kalacak mısın? Bu karanlığı benimle birlikte sırtlayabilecek misin dedim. Her seferinde ben varım, hiçbir yere gitmeyeceğim artık inan bana dedin. Şimdi söyle bana. Kim kimi kandırdı? Kim yalancı? Kim ikiyüzlü? Kim hain? Söyle bana.
Benim. Farz et ki hepsi benim. Seni kandıran da benim. Kurtul şu yalancıdan. Bırak gitsin.
Olmaz. Sen sözünü unutsan da ben unutmayacağım İnci.
Bu ne demek?
Sen bunu yok saysan da ben bizi koruyacağım. Öfkene yenilmene izin vermeyeceğim. Lütfen tak şunu.
Anlamıyorsun. Gidiyorum dedim. Bitti.
Bitmez. Tak şunu.
Hayır.
İnci lütfen dedim.
Ben de hayır dedim.
Gidersen asla peşinden gelmem. Bu defa gittiğinle kalırsın.
Gittiğimle kalayım. Gelme.
Annenin kolyesini almadan mı gideceksin? Bir daha fırsatın olmayabilir. Belki buraya dönmek istemezsin. O yüzden söylüyorum.